Selen, bir erkek sözleriyle ilerleyip davranışlarıyla duruyorsa, orada niyet değil korku yönetiyordur. Sana dört net sebebi açacağım. Birinci neden, seni kaybetmek istemiyor ama kazanacak cesareti yok. Seviyorum demesi seni yakın tutmak için. Adım atmaması sorumluluk almaktan korktuğu için. Bu tip erkeklerde şu cümle çok güçlüdür. Yakın olayım ama bağlanmayayım. Seni elde etmek ister ama seni hayatına yerleştirecek kapasiteyi göstermez. İkinci neden, belirsizliği özellikle seçer. Bazı erkekler netleşmenin ilişkiyi resmileştirdiğini düşünür. O yüzden yolları açık bırakır. Netlik, sorumluluk. Belirsizlik, özgürlük hissi. Sen netlik istersin, o bunu konuşmayalım diye kaçar. Bu niyetsizlik değil, kaçış psikolojisidir. Üçüncü neden, duygu var ama dayanıklılık yok. Senle olmak istiyorum, hazırım değilim, seni seviyorum, şu an kafam karışık. Bu çelişkilerin tek bir sebebi var. Duygusu var ama o duyguyu taşıyacak omurga yok. His var, tutku. Kapıdan dönen davranış, korku. Bu yüzden seni hem yaklaştırır hem iter. Dördüncü neden, seni kaybetme riski doğunca bir anda sevgi cümlelerine sarılması. İlgin azalınca ben aslında seni istiyorum. Netlik isteyince baskı yapma. Gitmek isteyince seni seviyorum. Bu senin duygun değil, onun paniği. Netlikten değil, kaybetmekten korkuyor. Netlik isteyen kadın, niyeti olmayan erkeğin en büyük aynasıdır. Selen, bu adam seni sevdiği için değil, seni kaybetmekten korktuğu için orada duruyor. Gerçek niyet davranışta görünür, sözde değil. Siz de Selen gibi niyeti çözemediğiniz tüm davranışları D M'den yazın. Kadın sezgisi görür, ben o sezgiyi somutlaştırırım. Ve şimdi büyük harflerle küçük bir ricam var. Kanalımı takip edin ve paylaşın. Çünkü siz uyanınca başka kadınlar da gözünü açıyor. Uyanan kadın asla yalnız kalmaz.